Mi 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 mi
Yine geldik köye, yine sebze.
Video mu çekiyordu?
Kırmızı pezikler söküldü.
Biber dikildi.
Yarın bunlar yaylaya gidecek. Yaylaya da dikilecek. Bunun yerine biber dikilecek. İş çok.
Evin işi bir.
Akşam da düğün var arkadaşlar.
Ne bilmiyorum.
Akşam da Çikolata Park'ta düğün var. Düğünde de belki dedem video çekebilir.
Nasıl oluyor? Çekiliyor.
Babaanne seni çekeyim mi? Oraya mı yazdın? Ne?
Evet, burada geldik yarasayı gördüm. Koronavirüsün bu yarasayı yemelerinden bulaştığı söyleniyor. Yarasa bu. Uçtu gitti.
Niye? Olduysa oldu. Niye değeyim fortumu üstüne? Bırak kurusun.
Az yıkayayım suda.
Hayır, dursun, ben yaparım.
Ne yıkacaksın kızım? Dursun, kurusun, çıkar kuruyunca.
Hayır, ben yıkamak istiyorum.
Yıkayınca daha kötü oluyor, bırak.
Islarsın, ıslar. Ben şey yaparım, bırak. Kaç şuradan üstünü ıslan. Ver şu sarımsağı oraya. Hasan.
Yiyebilir miyim?
Sarımsak yemiyorum.
Evet arkadaşlar. Hı?
Şimdi öbür şeye gidiyoruz.
Başlattım.
Evet arkadaşlar, şu an dedem bizi bir yere götürüyor. Bakalım nereye? Nereye gidiyoruz dede?
Arı peteğe bakacağım.
Hadi bakalım. Biz de gidelim bakalım. Arı peteğine.
Gel.
Geliyorum.
Arı peteğe bakacağım, arı peteği. Sen yemezsin buradan. Sen dur orada.
Ha? Tamam. Biz burada dedemi bekleyelim arkadaşlar.
He?
Ölme dede, ölme. Bakın bize burada şeyden görebiliriz.
Arabanın anahtarı yok.
O olabilir.
Arabada mı acaba? Dur bakayım, arabada var mı?
Evet, geziyoruz. Dedemi burada bekliyoruz biz şimdi. Dedem arı peteğe bakacak. Biz de burada bekleyeceğiz.
Arabadaymış. Anahtar.
Evet arkadaşlar, şu anda dedem gidiyor. Ne?
Kızım arada durduracağım, niye öyle sürekli çekeyim? Boşuna. Kapat.
Evet arkadaşlar, şu anda dedem geldi, görüyorsunuz burada.
Arı peteği yok.
Yok mu?
Yok.
Tamam.
Altında var mı acaba şurada? Yok.
Yok gibi. Yok yok.
Niye çekmiyorsun?
Çekiyorum.
Hani çekin? Yavaş yavaş. Çekeceksin. Yok. Yok yok. Ya ne var burada artık? Köyde aralıktaki sağlam sağlam.
Evet.
Ha şuraya bakalım.
Hadi gel. Hadi.
Sen diyorsun ya ya.
Burada yok.
Of. Artık yok ya.
Dede. Şöyle bir şey yapayım. Ben durdurayım videoyu, yeniden açayım.
Öyle olacak zaten. Yok.
Açtım videoyu dede.
Diye bak daha götür ayak mı döktün, nereye döktün?
Nereye götürdün? Hep suydu işte.
Yok da şeyde daha unutamadım.